Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Onedio'yu e, tanıtacağım sitesini. E, haberler, galeriler, videolar, testler ve kategoriler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, ben testlere girdim. Müzik zevkin senin hakkında neler söylüyor adlı bir başlığa girdim. E, favori şarkını seç. E, bakalım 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 bakalım. Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Tek bunu biliyorum. Tamam, bunu işaretle. Favori şarkını seç. Bunlar da bilmiyorum. Şimdi de hip hop. Ha, ben bunların hiçbirini bilmiyorum ki. Bakayım. Bu daha güzel bence. Bence. Oha. Hiçbiri. Bu. Ne diyor, klasik desek. Ee, şu. Veya dur bir bakayım. Elton John daha iyi ya. Ne diyor şimdi? Peki buradan. Ee, Katy Perry var. Madonna var. Lady Gaga var. Lady Gaga'yı biliyorum sadece ben. Justin Bieber tabii ki de sorry. Romantik tip çıktın diyor. Sen biraz daha romantik ve genelde ilişkisi olan tipsin. Olayları biraz geriden takip ediyorsun. Çünkü sevgilinle geçirdiğin zaman daha değerli. Bunu de demek de değil ki sevgilinin her şeyin sadece önceliklerini yarattığı farklılıklar. Bunlar senden kimseye zarar gelmeyeceğini herkes bilir. Benden kimseye zarar gelmez. Yani herkes biliyor yani beni. Neyse, şimdi başkasına bakalım. Neler varmış? Bu sağdan başkasına da bakabilirsiniz. Ha, bakayım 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 bakayım. Buradan bulamadım. Hatta size de nasıl açacağımı göstereyim arkadaşlar. En başa gelelim. Testler diyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz işte arkadaşlar. Ee, şunu merak ettim güldüğüm kestlere göre. Bu capslerden beş üzerinden puan ver. bir sıfır anlamadım. bir çok kötü mizah. beş kaliteli mizah. Korkma yavrum, niyetliyiz bugün. Komik değil bu ya. iki. Dur lan, tüm sempatik. Yanlış seçtim. Neyse. Bir daha geri alalım. Buna iki veriyorum. Kur kartuş <laughs> bitmiş. Bu üç. Ne haram? Şimdi wow haram yazmışlar. Bu komik değil bence, bir ya. Okuyamıyorum. Sen elfçe yazmış. Halkımız bir gecede cahil bıraktıkları dedemizin yüzüklerini bile okuyamıyoruz. Bir yani gülmedim. Çok <laughs> cahilsin, keşke ölsen. Çok sık kullandım öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olduğunu hemen anlatın. İki. Gülmedim. Ben de gülmedim. Bu bir ya.
Bu dünya ne sana ne de bana bakmaz. dört. You have to go. Anlamadım. Giderim var yani. sıfır. Anlamadım. Ben uçurttum. Hepsini ben. Güçlü ordum var. <laughs> Ayıya biniyorum. Ay şimdi güçlü ord ordum var diyor. Orduların hepsi ayı mı ki? Düşünsene ayı ordusuyla savaşa gidiyorsun. Ee, buraya da ne? Buraya da Bilecik diyelim, boş kalmasın diyor Atatürk. Mevsimlik işçi. Bence A'ydı ya. A daha iyiydi. Yalnız şu. Bu e, başka ülkede, bu başka ülkede, bu başka ülkede, bu da Türkiye. Kesin Türkiye bu. <laughs> Normal insanlar kızla geziyor. <laughs> Bu keçiyle geziyor adam. Aşkım saçmalama, o çocuk kardeşim gibidir. Aa, bu Game of Thrones dizisindeki bir bayan herhalde de A diyeceğim ben ya. Hocam elli yetiyor. Onlara gol sevinci, bize <laughs> gol sevinci. Kesinlikle B. Tabii ki Günak, manyak mısın? İstanbul sahil, herkes cahil B. Tabii ki de. Şimdi A. Hocalar not verirken. Bu ne, bunu anlamadım. B. doksan ile yüz on dört arası çıktım. Verdiğin cevaplara göre parlak zeka bir insansın. Ortalama üstesinden, ortalamanın üstünde derken azımsama hemen. Bu orana oran dünya standartlarında çok üstte demiş bana. Tamam, güzel bence. Güzel, çok güzel dedi. Hem pizza hem de ee, bir tane daha girelim arkadaşlar. Girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi hangi taş devir karakteriyim onu. Taş devrinde yaşa yaşasan hangi renk kıyafet, e, taş devrinde bundan veya bundan var. İkisinden biri var. Kıyafet olarak zaten. Bu ya açık ya, açık renkleri severim. Hangi evcil hayvan, hangisi senin evcil hayvanın olsun isterdim? Bu. Arkadaşlarınla kavga eder misin? Bazen. En büyük za- zaafın hangisi olabilir? Para, içki, oyuncak değil, para tabii ki de herkesinki. Bir konuda haksızım. Bunu kabulleniyorum. Evet, çok kabulleniyorum arkadaşlar. Ben LoL'de de zaten öyleyimdir. Hangisi senin için daha önemli? Ev, iş, eğlence tabii ki de arkadaşlar. Fred Çakmaktaş'ım ben. Sen tam bir Fred'sin. İşine ve evine severek gidiyorsun ama bunlar yaşaman için sana yetmez. Sosyal hayatta da oldukça önem veriyorsun. Bazı akşamlar arkadaşlarını ayırmak için senin için gayet normal bir şey. Biraz çabuk sinirlen ve inan, inatçı bir olsan da özür dilemeyi de biliyorsun.
Ee, evet arkadaşlar, e, son üç tane el girdim. Ee, çok e, iyi bir şeyler çıktım üçünde de. Ee, bunun devamını istiyorsanız like atın arkadaşlar. Ee, herkes hoşça kalın, oyunsuz kalmayın ve bay bay.